Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bugün bu botanik bahçesine geldik. Şöyle ufak bir turlama yapacağız sizle birlikte. Şu güzellikleri bir gezelim istedik. Sizlere de bu güzellikleri göstermek istedik. O zaman devam.
Devam.
Sardunyalar çok güzel. Çok severiz.
Beyaz da çok güzel değil mi?
Beyaz da çok güzel. Geçen geldiğimizde daha çok çeşit vardı.
Evet.
Şu an çeşitler azalmış.
Yavaş yavaş azaltıyorlar herhalde ya.
Evet.
Daha Ağustos gelmedi ama.
Evet. Petunya var şunlar. Petunya çok güzel. En sevdiğimiz renk.
<laughs> Senin sevdiğin.
En güzeli. Çok severiz. Çok da güzel. Şurada begonviller var yine. Çok güzeller.
Evet, bizim balkonumuzda da var.
Evet, bir petunya daha var. Evet. Ne güzel, çok güzel. Begonviller var. Bizdeki de bu renk zaten. İnşallah bekliyoruz.
Aynısı değil mi?
Aynısı. Bekliyoruz açmasını. Şurada da zambak var. Bakalım bizim zambaklar ne zaman açacak?
Evet.
Burada değişik bir şey. Bu neymiş bu? Değişik bir çiçek. Bunu da ilk defa görüyorum.
O neymiş ya? Ben onu çok merak ettim.
Bu da şöyle bir şey.
Crossandra ne yazıyor? Fortu.
Şöyle bir şey. Bunu ilk defa görüyorum. Bak şu arkada ne var? Senin
Aa evet.
en sevdiğim. Oo, dikenleri bayağı fena. Bak bunlar hep meyveli.
Evet. Bizim balkondakiler de bu sene bayağı meyveli.
Evet. Aa, bu da çok güzel. Sardunya mı bunlar? Değişik.
Evet, sardunya.
Çok güzelmiş.
Sakız değil değil mi o? Yok.
Değil, farklı. Çok güzel. Sardunyayı çok severiz.
Evet.
Bunlar senin en sevdiklerin.
Evet, çok severiz.
Var mı?
Balkonumuzda kaç tane vardı? İki tane mi?
İki tane varsa istediğini alabilirim sana yine. Hediye edebilirim.
Yok ya, zaten var. Artık var ya, koyacak yer kalmadı balkonda.
Şöyle değil mi? O kadar çok ki. Güzellikler düşmüş.
Evet, düşmüşler. Oo, çok güzelmiş.
İstiyorsan alabilirim.
Yok. Yer kalmadı dediğim gibi. Ama çok güzelmiş. Karışık değil mi o?
Evet.
Birkaç tane.
Evet. Çok güzel ama. yüz on T L fiyatı da.
yüz on.
Evet. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Bence normal ona göre ya, değil mi?
Bence de normal çünkü çok güzel.
Şu beyaz da çok güzelmiş.
İstediğin varsa alabilirim.
Vallahi istiyorum ama yer kalmadı evde, balkonda. Baksana şunun güzelliğine.
Ay harikaymış. Gerçekten. Ama bu
Bu herhalde bunlar birkaç tane birden ekmişler, dikmişler şey saksıya.
çok güzel olmuş. Ortancaların farkındaysan dönemleri geçiyor galiba.
Hmm.
Renkleri değişkenlik göstermeye başlamış.
Evet, solmuş, solmaya başlamış. Evet, senin çok sevdiğin.
Benim en çok sevdiğim örümceği çeker misin?
<laughs>
Allah aşkına. Görüyor musunuz arkadaşlar örümceği? Benim en çok sevdiğim ağacın ol-, olduğu yerdeyiz. Bebeğim bak bu neymiş bak. Sen seversin limon çeşitlerini.
Evet ya, bunların turunçların yaprakları var ya, çok güzel kokuyor.
Öyle mi? Çok güzel.
Ama bu kokmuyor, niye?
Çok güzel. Değişik bir şey bence bu.
Bu kokusuz.
Ee, bu da palmiye, benim en sevdiğim ağaç.
Bu palmiye mi ya?
Aa, yazıyor bak, farklı bir şey.
Yok, bu palmiye değil ya. Evet, başka bir şey.
Ha, adı yazıyor. Değişik bir adı var.
Limonlar, mandalinalar,
Narenciyeler.
evet, turunçgiller.
Turunçgiller.
Cennete düştük ya. <laughs>
Evet ya, biz burada var ya akşama kadar demlik demlik çay demleriz.
Evet.
Bak şurada çok güzel bir çiçek var. Sen seversin böyle.
Oo. Adı neymiş onun ya?
üç yüz elli lira fiyatı var.
üç yüz elli.
Fiyatı fazla bence. Şöyle bir adı var.
Adı yazıyor mu?
Hmm.
üç yüz elli lira fiyatı bence çok fazla.
Ya aslında çok yıllıksa, hani kışa dayanıklıysa çok fazla değil ama hemen zamanı geçince kötü oluyor.
Evet.
O buradakiler çok güzelmiş.
Senin çiçeğinden mi bunlar?
Evet.
Beyaz.
Farklı cinsi.
Aa,
Evet, neler diyorsun? Bir şeyler söyle bakalım.
Vallahi cennete düştük diyorum. Hepsini tek tek geziyorum.
Gel gel şuraya da bak gel.
Bunlar da çok güzel.
Bunların ismi neymiş baksana bir ya.
Bakalım ama. Bebeğim bunun adı da Mandaliv.
Mandevilla. Yerliymiş.
Evet, değişik. Çok güzel ama. Bak burada da e, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buralardan pıt pıt yani makasla kesip şey yapıyorlar.
Çoğaltıyorlar.
Çoğaltıyorlar. Çoğaltma işlemi yapmışlar bunda da.
Ortancalar.
Ortancalar. Bunlar Bodrum papatyası. Bebeğim düştü burada şey var.
Evet. Baksana çok güzel ya.
Özellikle sevdiğim şeyi alalım dediğim. Alırız yani. Sevdiceğimi almışım çok mu? Bu da değişik bir çiçek. Bu ne? Bunun adını yazmamışlar.
O da petunya galiba ya.
Bu da petunya ama değişik.
Farklı cinsi.
Farklı.
Şunun rengine bakar mısın ya? Allah aşkına gel gel şuna bak. Baksana şunun rengine.
Çok güzel.
Videoda çok anlaşılmıyor kamerada ama çok acayip bir rengi var ya.
Evet, yakından çok güzel. Orada can canlı varsa alalım bir tane sana. Sen çok seviyorsun o çiçeği çünkü.
O şeydi değil mi? Cam güzeli.
Evet.
Aa burada bak.
Bak bu da değişik.
Adı neymiş? Aa bu Yasemin.
Öyle mi?
Evet ama kokmuyor bu. Dur bakayım.
Evet, bu değişik ama.
Kokmuyor.
Aa. Bu bu şekilde.
Bazıları kokusuz onların ya.
Ha. Farklı demek ki. Ben yine petunyalara daldım. Bunu kaldıramıyorum ha. Bak bak.
Geliyorum hemen.
Bir denemeni istiyorum.
Oo, bunu nereye asacaksın ya? Of, yirmi kilo.
Öylesine ilk defa <laughs> ilk defa gördüm öylesine.
Ah, yirmi kilo var bu. Evet, içeride ilaçlama yapılıyormuş. Giremedik.
Evet, içerisi de çok güzel aslında.
Çok güzel salon bitkileri var içeride ama giremedik maalesef.
Evet, evet. Bebeğim buradan bir tane bence alalım, ister misin?
Alacağımız e, saksıyı, çiçeği buldum.
Ver. Alayım kamerayı ve sen seç. Hadi bakalım.
Evet bebeğim. Bu güzelliklerden güzellik seç bakalım.
Şurada da çok güzel bir şey var ama ona bakacağım şimdi.
Ona da bakalım.
Rengi çok güzel ama zayıf mı acaba bu ya?
Hmm, geliyorum yanına doğru.
Olmuyor. Evet. Ya fiyatı söylüyorum.
Evet.
kırk beş T L'cik.
Ama çok güzel.
Ya bu kötü çiçeklere bakma çünkü tomurcukları var.
Evet, evet.
Güzel açacak yani sonra.
Çok güzel oluyor.
Ne yapalım, alalım mı bunu?
Beğendiysen alalım. Bir tane daha mı alsak?
Yok yeter ya.
Onu alalım.
Zaten iki tane var. Bir tane bunu alınca üç oluyor.
Tamam. Onu mu beğendin?
Hı hı. Bu rengi çok neredeydi o?
Tamam. Hı.
Baktık ya ya.
O küçüktü ama. İstiyorsan bir de beyaz alalım. Sen beyazı da çok beğendin.
Şu lila morlu da güzelmiş aslında.
Evet. Öyle morlu bir şey de alabilirsin.
Ha bak.
En sevdiğimiz renk.
Çok sağlıklı değil galiba ya.
Evet. Sağlıklılardan alırsan seveceğim.
Ya şunu beğendim ama çiçekleri
Tamam. Tomurcukları var mı? Bak arı geldi. Arı, arı kardeş.
çek çek gel. Senin sevdiğin arı.
Ya. Gitti.
Ne yapalım, bunu mu alalım?
Bence onu alalım. Başka beğendiğin varsa başka da bakalım.
Tamam şurada dursun. Nasılsa bizden başka kimse yok.
<laughs> Orada o tarafta da dedin beğendim.
Kimse almaz.
Hangisini beğenmiştin?
Ya orada o renk vardı ya bir tane. Dur bakayım ya. Neredeydi o ya? Ha şu.
O daha küçük ama.
Ama bu da çok küçük ya.
Evet. Bence gelişmiş olanı almak daha mantıklı.
Diğerini alalım.
Diğerini alalım.
Bir de şuna bakalım ya. Şurada bir şey var, onu merak ettim ben.
Gidelim. Bakalım. <laughs>
Bakar mısın ne kadar güzel ya. Adı neymiş bunun?
Adı nedir?
Ha, hibiskusmuş ya.
Yani?
Yani hibiskus bitkisi.
Ben anlamam. Yani?
Yani bitkinin adı hibiskus. <laughs>
Yani?
Yani şu güzel bir çiçek. Böyle.
Alalım.
Ama şeyi tomurcuğu var mı?
Var.
Evet gördüğün gibi elli beş T L'cik.
Evet. Olsun. Sen beğendin ya. Önemli olan o.
Tamam bunu ve diğerini alalım o zaman ya. Ha?
Tamam. Olur.
Kokmuyor ama olsun.
Olsun.
Görseli çok güzel.
Evet.
Tomurcukları var bak kaç yerde.
Tamam. Bunu da onu da alalım.
Tamam.
Biraz daha bakınalım bence.
Tamam.
Ee, içeride çekim yapabileceğiz. İzin aldık. Şöyle bir dolaşalım, bu güzellikleri sizlerle paylaşalım.
Evet.
Sevdiceğimin görüntüleriyle. Geze geze gidelim.
Burada çok güzel salon bitkileri var ya.
Evet. Arkandakileri de hepsini sulayarak.
Baksana şunun güzelliğine. Benim en çok sevdiğim guzmanyalar, baksana orada.
Ha, bakalım onlara da. Hangisi onlar bizim?
Şu kırmızılar var ya.
Neyi seviyorsun bunları? Hı.
Rengi çok güzel ya. Baksana.
Alayım mı?
Yok be.
Şey, balkon mu şey mi bu?
Baksana çok güzel ya.
Ev mi?
Bu salon çiçeği, ev çiçeği.
Fiyatı ne kadar?
Bilmiyorum ama bakarız. Bakabiliyor muyuz? Bakıyoruz. yüz otuz T L'cik.
İstiyorsan.
Yok be. O kadar çok bitki var ki evde.
Ama geçen aldığımız şeyden kalmamış. Çok güzel bir çiçek vardı yani.
Evet. Evet. Kalmamış ondan.
Orada renkliler var bak arka tarafta. Gerçi
Şöyle gidelim. Ha, orayı ilaçlıyorlar ya.
şansımıza ilaçlamaya denk geldi.
Evet ya, ilaçlamaya denk geldik. Uzaktan da olsa şöyle gösterelim.
Evet, bugünkü videomuz da böyle oldu.
Bu güzel gezintimize eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı,
Bildirimleri açmayı
bizi takip etmeyi
sakın ama sakın unutmayın.
unutmayın.
Bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.